Gebze Yavuz Selim Mahallesi'nde ailesiyle birlikte yaşayan ortaokulu 6. sınıf öğrencisi 11 yaşındaki bedensel engelli Medine Nur Genç, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın'dan bina girişine kendisi için engelli rampası yapılmasını istedi.
Hoş geldiniz başkanım.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nce bedensel engelli olan ve evine yardımsız çıkamayan 11 yaşındaki Medine Nur Genç'in oturduğu binanın girişine engelli rampası yapıldı. Başkan Büyükakın sürpriz yaparak ziyaret ettiği Medine'nin mutluluğuna ortak oldu.
Allah daha iyi etsin inşallah. <laughs> Canım benim. Medine, ne var ne yok, neler yapıyorsun bakalım.
Hiç. İnternetten resim falan yapıyorum. Dijital çizim.
Tamam.
Apartmandan kimsenin yardımı olmadan girip çıkabilmenin özgürlüğünü yaşayan Medine'yi evinde ziyaret eden Başkan Tahir Büyükakın, "İnşallah onun hayatını daha konforlu hale getirecek, daha iyileştirecek tüm destekleri vereceğiz" ifadelerini kullandı.
Hı hı.
Okul nasıl?
İyi.
En iyi hangi ders?
Yani bilişim.
Bilişim. Oo, bak bilişim.
Ama matematikte de üstüme yoktur açıkçası.
Vallahi mı?